Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi manyak bir videoda karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bir sorun oluştu arkadaşlar. Ben normalde videoyu çektim arkadaşlar. Hatta şey bile var arkadaşlar, gördüğünüz gibi lapis buldum, demir buldum, altın buldum. Ondan sonra arkadaşlar <laughs> ses kaydetmemiş. Çok manyakça bir şey oldu arkadaşlar. Arda arda 3-4 tane video kaydetmiştim ya. Baktım hiçbirinin sesi yok arkadaşlar. Şimdi buradan elmas bulursak çok güzel olur. Şimdi yavaş yavaş kazalım ya. Yavaş yavaş gideceğiz. Aa bak şunlardan aldım hatta arkadaşlar, parlayan meyveleri. Ondan sonra lap diye düştük işte ya. Bir ses tuzağına. Ses tuzağına düştük. Ses de çıkmıyor zaten. Anlamadım ki ya. Sesim gitmemiş. Bir saat onun için uğraştım. Şimdi buradan gezelim yavaş yavaş. Burada ne varmış? Bakalım bakalım. Ya burada pek bir şey yok ama ya. Burada beni pek bir yere götürmez zaten ki. Yosun blokun her şeyi aldıydım ya. Var ya, o kadar hazırlanmıştım ki bir video başlayacağım diye. Ondan sonra bir ses gitti. Tak. Tak tak. Bu neymiş lan, burada niye var bunu? Şimdi yavaş yavaş gideceğiz ya. Ha demir baha burada çıkıyor arkadaşlar bak. Orayı da herhalde ben kazmışım ya. Ses gelmiyor diye Allah'ım ya. Sorunsuz yer kova. Gezelim bakalım. Oh, elmas. Elmas. 3 tane. 3 tane. Ama böyle olmaz ki ya. Oh, ağlayacağım. Başka var mı? Aha yanda var. Aa, ben körüm vallahi körüm arkadaşlar, körüm körüm. Ya inşallah başka bir yerde de vardır. Ya bak şunları kaldırın ya, ne olursun Minecraft. Mojang beni duyuyorsan kaldır şunları ya. Çok kötü gözüküyor. Bunların yerine elmas koy Allah. Sizi ne yapmasın ya, ben bunların kaç gündür şey zannediyorum arkadaşlar. Elmas zannediyor yani, insan olmaz ki ya. Aa! Ne? Altılı. Aa bu server bug'a girmiş olmalı. Hayır. Bu server aha. Harbi bak. Yemin ediyorum bak. Bug'a ulaştık. Bug'a ulaştık. Ya neden bu kadar elmasın bulunması imkansız arkadaşlar. Bak harbi bak. Yemin ediyorum bak. Bug'a kaldık arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bak bak bak. Başka bir şey demiyorum bak yani.
Şuna baksana. Bir bak ama. Oha. Lan başka yerde var mı oğlum? Kaç tane? 20 tane oldu. Şu 4-5 tane de bulak, üstümüzü tamamlayacağız yani. Oha bak. Vallahi bak var ya. Bu Minecraft'ta da şöyle bug'lar olsa var ya, mis, lapis, kızıltaş, altın. Tamam gidelim. Elmastan şeyimiz oldu lan artık. Daha sevinmeyeyim de kim sevinsin Allah rızası için. Ya Allah Allah, niye konuşuyorsun şey yavrum ya. Allah Allah. Oh. Oha, harbi konuşmamın arkasına gelmesi var ya. Of, çok seviyorum ben bu Minecraft artık. Hiçbir şey kaldırma Minecraft sen. Kaldırırsan bir sefer oyuna girmem. Oyuna girmeyince de bir oyuncun eksik olur. Oyuncun eksik olunca da ya bir şey olmaz ya. Minecraft'ın o kadar oyuncusu var ki bir tane benden kaybolacak ya. Aba bak hele. Ölecekken bizi kurtardı. Tam ben de diyorum ki oraya çıksam, oradan demiri kazsam gibi. Evim en güzel evim. Maden orada, maden ışınlanmıyor madene ya. Öyle bir çok manyaklık var. Hatta şuraya arkadaşlar elmaslar diye kaydedelim, bekleyin. Hatta burası değil. Mavi mavi koyu rengi elmaslar. Burayı da kaydettik arkadaşlar. Şimdi evimize ışınlanalım. Eve geldik. Şimdi bir ilk önce kazma. Mis. Arkadaşlar hepinize burada görüşüyor arkadaşlar. Bu videonun sonunda böyle olsun. Elmasları bulduk. Demir elmas kazma yaptık. Hepinize görüşürüz. Hepinize sağlıklı diliyorum arkadaşlar. Hepinize tekrardan görüşürüz.